Evet, hatırladık tüm gelişmeleri, yaşananları. Şimdi biraz konuşalım. Doktor Ahmet Şahidov Azerbaycan'dan bizlerle birlikte. Hemen kendisine bağlanıyoruz. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk. İyi akşamlar Muhammed Bey.
Teşekkür ediyoruz öncelikle vakit ayırıp katıldığınız için. Bir yıl geçti. Geçtiğimiz sene bugünlerde sıcak çatışmalar vardı ve 44 günlük mücadelenin sonucunda Azerbaycan ordusu halkıyla birlikte, çünkü halk ordu ayrımı burada yapmamamız lazım. Büyük bir seferberlik olmuştu orada. Türkiye'de çok büyük bir destek vermişti ve 44 günlük mücadelenin sonunda Karabağ topraklarının çok büyük bir bölümü geri alındı. Bu noktada çok büyük bir kazanım elde edildi. Azerbaycan'dan biz gördüğümüz kadarıyla bazı gelişmeleri işte aktarıyoruz, haberlerimize yansıtmaya çalışıyoruz ama siz daha iyi biliyorsunuz oradaki atmosferi. Ne düşünülüyor, nasıl geçiyor Karabağ Zaferi'nin ardından birinci yılda halkın düşündükleri neler, siyasilerin açıklamaları, oradaki atmosfer nasıl?
Evet, teşekkür ederim Muhammed Bey. Tam bir yıl oldu. Önemli bir tarihten, belki de son 100 yıl Azerbaycan halkının tarihinde çok önemli bir olaydı. Geçen sene yaşanmış 44 günü 2. Karabağ Savaşı ve tam bir yıl bundan önce bugünlerde biz sizlerle çatışmanın gittiği süreçle bağlı, alınan, geri alınan topraklarımızla bağlı neredeyse her gün 14 televizyonunda reportajlar, yayınlar gerçekleştiriyordu. Bu yüzden ben sizlere de kendi teşekkürümü bildiriyorum. Evet, 44 günü 2. Karabağ Savaşı sanki bir Azerbaycan halkının eğilmiş gururunu yeniden dikeltti. Bir millet olarak biz yeniden bir yumruk haline geldik. İster devlet olsun, ister halk olsun fark etmez. Siyasi partiler, muhalif partileri 7'den 77'ye kadar tüm Azerbaycan halkı bir yerdeydi. Ve bizim kalbimiz sengerde, çatışmada, sahada savaşan Azerbaycan askerleriyle birlikteydi. Her gün hansısa bir köyü, hansısa bir ilçeni, şehri geri alıyordu Azerbaycan ordusu ve ışık hızıyla devam ediyordu ve bu çatışmada Azerbaycan hem de kendi gücünü bir kez daha göstermesinin yanı sıra dostunu ve düşmanını da bir kez daha tanıdı. Özellikle Türkiye, kardeş Türkiye Cumhuriyeti'ni bir kez daha yakın hissettik kardeşliğimizi, dostluğumuzu, birlikteliğimizi. 103 yıl bundan önce Bakü'nü işgaldan kurtaran Nuri Paşa'nın torunları olan Türkiye Cumhuriyeti bir kez daha bizim yanımızdaydı. Siyasi olarak, manevi olarak, askeri, lojistik olarak tüm konularda Azerbaycan'ın yanındaydı. Her gün o yüzden o pandeminin, salgının çok kısıtlama, çok Gergin, aşırı pandemi dönemine olmasına rağmen her gün Türkiye'den bir heyet geliyordu. Dışişleri Bakanları, bakanlar, bakan yardımcıları, milletvekilleri, her gün Türkiye Cumhuriyeti Başkanı, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve diğer resmiler, Meclis Başkanı, Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı olsun ve diğer resmiler Azerbaycan'a destek mesajlarını vermekteydi ki bu da bize ilave bir manevi güç vermekteydi. Türkiye'nin medyası, özellikle televizyonlar, gazeteler, sizler her gün, her saat Azerbaycan haklı sesini dünyaya iletmemizde bize yardımcı oluyordu. Tabii ki gurur duyuyorduk. 44 günü 2. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan ordusu bir kez daha gücünü göstermiş oldu. 30 yıllık devam eden bu süreç Azerbaycan haklı bir taraf olsa bile dünya kamuoyunda bir çifte standartlar vardı. Sanki uluslararası teşkilatlar, Birleşik Milletler olsun, AGİT olsun, Avrupa Şurası olsun, diğer uluslararası teşkilatlar sanki bu münakişede, bu mücadelede üç maymun oyununu oynuyorlardı ve sanki bu Karabağ münakişesinin, Karabağ bu çözümünden yana değil, sanki dondurulmasını, daha 30 yıl, daha 50 yıl bu münakişenin dondurulmasını istiyorlardı. Belki Azerbaycan halkı, yetişmekte olan genç nesil Azerbaycan'da bunu unutar diye. Ama unutmadık. 30 yıl unutmadık. 90. yıllarda göçkün olarak o topraklardan gelip giden çocuklar 30 yıl sonra asker olarak geri döndüler. Tanklar üzerinde geri döndüler. Savaşarak toprakları geri aldılar ve 44 günün sonuncu gününde Karabağ'ın göz bebeği olan, o alınmaz kale sayılan Şuşa şehrini geri almakla artık bu savaşın mantıklı sonuna vardık. Maalesef şehitlerimiz de var. Az önce sizler de söylediniz. 3000'e yakın Azerbaycan askeri şehit verdi. Yüzden fazla bizim sivil kayıplarımız oldu. Gencəni, Bərdəri, Tərtəri roketlerle ateşe tutan Ermenistan, savaş cinayeti, muharebe cinayeti işleyen Ermenistan tarafının bu saldırıları sonucu Azerbaycan'da 100'den fazla sivil insanımız şehit oldu. Ve 44 günlük savaşın sonunda 10 Kasım tarihinde imzalanan üçlü bildirinin ardından da Azerbaycan ordusu şehitler vermekte devam etti. Biliyorsunuz o topraklar 30 yıl içinde hiç kullanılmadı. Ermeniler kendi təbiətini, kendi yüzünü göstererek o toprakları kullanmadılar. Sadece oralara yüz binlerle mayın diktiler ki Azerbaycan askerleri o topraklarda gezerken askeri operasyonlar sonucu mayınlara düşerek hayatını kaybeden şehitlerimiz de oldu.
Evet.
Sivil insanlarımız da oldu. O topraklardan göçkün düşmüş insanlarımız ne kadar resmi kurumlarımız, polis, güvenlik kurumlarımız uyarmasına rağmen o toprağa gitmek, kendi Ebeveynlerinin, kendi akrabalarının mezarlarını ziyaret etmek için tüm kurallara rağmen o topraklara yasa dışı geçmek isteyen insanlarımız oldu. Maalesef onlar da mayınlara düşerek hayatını kaybettiler. Ama bu son 12 ay, son bir yıl içinde artık Azerbaycan devleti yine kardeş Türkiye'nin ve diğer ülkelerin yardımıyla o mayın temizleme sürecini de çok başarılıyla sürdürmektedir. Ve son 12 ay içinde Ermenistan'la bu askeri rehinelerin değişmesi baş tuttu. Azerbaycan tarafında tutulan askeri Ermeni askerleri karşılığında Ermeniler de bazı toprakların, bazı şehirlerin mayın haritalarını verdiler. Hani o mayın haritaları da %100 gerçek değil. Neredeyse %30, %40 o mayınların dikilmiş yerlerini göstermektedir. Ama yine Azerbaycan o topraklarda inşaat işlerini, imar işlerini sürdürmektedir. Artık bugün Şuşa yeniden canlanıp Şuşa'da 15 Haziran.
Evet. Tam orayı soracaktım Ahmet Bey, dilerseniz orayı ayrı bir başlık halinde açmış olalım.
Evet.
Yani işgal edilen şu an KJ'ye de yansıdı topraklardaki son durum.
Evet.
Çünkü bildiğimiz üzere kurtarıldıktan sonra o bölgelerde yeniden imar, yeniden hayatın canlanabilmesi ve en önemlisi de tabii ki oralarda daha önce barınan, yerleşik olan Azerbaycan vatandaşlarının o bölgelere geri dönmek isteyenlerin geri dönebilmesi.
Evet.
Bu noktada durumlar nasıl? Geri dönenler var mı? Orada çalışmalar var mı? Nasıl yapılıyor?
Evet Muhammed Bey, bu son 30 yıllık süreç bir kez daha gösterdi bu toprakların kime ait olduğunu. Yani Ermeniler bile kendileri biliyorlar ki bu topraklar ne zamansa geri vermeli olacaklar. Yani Azerbaycan geri alacak bu toprakları. O yüzden bu 30 yıl içinde hiçbir inşaat işleri olmadı. Ancak askeri birliklerin evleri falan böyle şeyler oldu. Ama bakın bir yıl geçti o zaferin sonundan, artık Azerbaycan Karabağ'da çok geniş miqyaslı, çok hızlı şekilde inşaat, imar işleri gerçekleştiriliyor. Özellikle de Şuşa'da artık tarihi abideler, kiliseler, mescidler yeniden imar ediliyor. Orada Gövher Ağa Camisi var. Şuşa'nın en önemli dini abidesidir, tarihi abidesidir. Daha sonra Bülbül'ün, ünlü Azerbaycan müzisyeni Bülbül'ün ev müzesi ve diğer önemli tarihi abideler yeniden inşa ediliyor. Artık Şuşa'da yeni 2 adet muasir otel çalışmaktadır. Şuşa'ya gelip giden insanlar orada kalmaktadır. O topraklara yeniden ışık, su, elektrik ve diğer bu altyapı da artık yapıldı. Çok önemli ve modern asfalt yollar çekildi. Bugün Füzuli'de Uluslararası Havalimanı artık hazır durumda ve bir ay bundan önce test uçuşu yapıldı. Medya mensupları oraya, Füzuli Havalimanı'na gittiler. Diğer topraklarda, Ağdam'da ve diğer şehirlerde de artık inşaat işleri yürütülmektedir. Azerbaycan yeni bir sayfanı açtı. Yani Azerbaycan inşaat, imar işlerini çok hızlı şekilde yürütmektedir. Hem paralel olarak yani o toprakların mayınlardan temizlenmesinin yanı sıra o toprakların bərpası, canlanması işleri sürdürülüyor. Artık orada insanlar yaşamaktadır. Şuşa'da bazı askeri birliklerin aile üyeleri orada yaşamaktadır çok az sayıda. Orada insanların günlük yaşamı için gereken hekim istasyonu, doktora istasyonu, diğer ekmek pişiren fabrikalar ve bu kimi günlük hayat için önemli olan tesisatlar artık çalışmaktadır. Artık Şuşa'da 15 Haziran'da Şuşa Deklarasyonu imzalandı Azerbaycan'la Türkiye arasında, iki ülkenin cumhurbaşkanlığı arasında. Bundan sonra Şuşa'da, Cıdır Ovası'nda müzik festivalleri gerçekleştiriliyor. Her hafta demek olar ki oraya medya mensupları, kamuoyunu, yabancı turistler, Türkiye'den, diğer ülkelerden gelen medya mensupları seferler ediyor. Ve bu süreç devam etmektedir. Yavaş yavaş insanların o topraklara geri dönmesi için işler sürdürülmektedir ve hem kardeş Türkiye'nin hem diğer ülkelerin, Avrupa'nın ve diğer ülkelerin önemli şirketleri orada altyapını yapmaktadırlar ki bu tek Azerbaycan'ın yapacağı bir iş değil. Hızlı şekilde bir de kaliteli bir şekilde yapması için Azerbaycan birçok dünyada önde gelen ülkelerin şirketlerine başvuru yaptı. Düşünüyorum ki artık gelen yılın sonuna kadar, 2022'nin sonuna kadar orada insanların göçü artık gerçekleşecek.
Artacak.
Çünkü Şuşalılar artık Şuşa'ya birkaç kez sefer ettiler, onları, oraları ziyaret ettiler, kendi evlerini gördüler, hasret giderdiler.
Evet.
Yani artık onların devamlı şekilde yaşaması için Azerbaycan devleti tüm işlemleri yapmaktadır. Onların kayıtları, hangi sokakta, hangi evde kimler yaşadı, o evlerin yerine yeni evler inşa etmek. Bu kompleksli bir şekilde büyük, çaplı bir işti.
Evet.
Düşünürəm ki birkaç yıl içinde artık Azerbaycanlıların oraya geri dönüşü tam olarak gerçekleşecek.
Gerçekleşecek. Son olarak bir de bu Birleşmiş Milletler'in 76. Oturumunda Paşinyan'ın bazı açıklamaları vardı. Onu da size sormak isterim. Dedi ki Paşinyan, şimdi az önce siz işaret ettiniz, Batı farklı bakıyordu bu savaşın olduğu günlerde, halen öyle bakıyor. Farklı da yönlendiriliyor ve bir propaganda da yapılıyor. Diyor ki Paşinyan, Azerbaycan birçok Ermeni vatandaşını rehin olarak elinde tutuyor.
Hatta işkence uyguluyor onlara, ateşkesi ihlal ediyor, barışı baltalıyor gibi ifadeler kullandı. Adeta Azerbaycan'a bu asılsız iddialarla oradan saldırdı. Yani Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden bir saldırı gerçekleştirdi. Maalesef batılı ülkelerden de yani pasif bir destek geliyor buraya. Sen ne diyorsun diyen çıkmıyor. Neden bunların yanlış olduğu, doğru olmadığı araştırılmıyor. Siz ne düşünüyorsunuz Paşinyan'ın bu açıklamalarıyla ilgili?
Tabii ki yani Ermenistan bize hala düşman gözüyle bakıyor. Yani 44 günü 2. Karabağ Savaşı'ndan ders almamış gibi gözüküyorlar. 10 Kasım Anlaşması'nda bölgesel bir işbirliği, altyapının açılması, Zangezur Dehlizi, Zangezur Koridoru ve diğer önemli şartlarımız, anlaşmalarımız olsa da Ermenistan'da hala bir yıl geçmesine rağmen hala revanşist fikirler, revanşist güçler var ve bu tekçe muhalefet düşergesinde değil, iktidarda da Nikol Paşinyan, yani başbakan da ülke yönetiminde olan, temsil edilen kişilerde de var. Ben dikkat çekmek istiyorum. Geçen sene 24-25 Eylül tarihlerinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın o Birleşik Milletler Genel Kurulu'nda konuşmasında orada 30 yıllık işgala rağmen dünya kamuoyunun hala suskun olduğu, çifte standartlardan yanaştığını söylemişti İlham Aliyev ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 4 kararını hatırlatmıştı. Ama bu yılki Genel Kurul'da, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İlham Aliyev tamam farklı bir konuşma yaptı. İşbirliğine açık olduğunu ve bölgesel işbirliğine açık olduğunu Azerbaycan, hatta Ermenistan'la işbirliğini, altyapını gerçekleştirmeye hazır olduğunu söylemişti. Ve bunun yanı sıra Ermenistan'ın hala revanşist, intikamcı fikirlerle yaşadığını ve bunun yeni bir savaşa başlayabileceğini de söylemişti. Yani Nikol Paşinyan da Birleşmiş Milletler kürsüsünden bir şans olarak Azerbaycan'a karşı ithamlar seslendirmek için kullanıyor. Yani Azerbaycan'da bugün hiçbir Ermeni askeri rehine yok. Azerbaycan onu 10 Kasım 11 Ocak anlaşmalarının şartlarına uyarak bunu geri iade verdi. Ama Ermenistan bakıyoruz ki zaman zaman iki devletin sınırını ihlal etmek, çeşitli provokasyonlara başvurmakla sanki bu 10 Kasım 11 Ocak anlaşmalarının efektsiz olduğunu, yani olumsuz olduğunu göstermeye çalışıyor. Bunun da bir politikası var. Bunu tek başına düşünmüyor. Çünkü 44 günlük savaşta Batı dünyası, özellikle de ABD, Fransa, Agit Minsk grubunun bu iki üyesi oyun dışı kalmışlar. Bir tek Rusya'ydı ki Rusya'nın girişimiyle bu anlaşma elde olundu. Sanki ABD, Fransa, Avrupa, NATO oyun dışı kaldı. Şimdi çeşitli provokasyonlara başvurmakla bu Rusya, Rus barış güçlerinin olumsuz, efeksiz bir rolünü göstermekle hem Ermeni kamuoyuna hem dünya kamuoyuna kendilerini sunmaya çalışıyorlar. Hiç tesadüf değil ki ABD'nin, Fransa'nın Ermenistan'daki büyükelçileri zaman zaman İki ülkenin devlet sınırına geliyorlar. Orada güya ki gerilimler var diye böyle pozlar veriyorlar ve bunun hemen ardından ABD Dışişleri Bakanlığı, Devlet Sekreteri olsun ve diğer resmiler Agit Minsk grubunun yeniden bölgeye gelmeli olduğunun önemini altını çizmeye çalışıyorlar ama Agit Minsk grubu artık Azerbaycan için bitti. Yani son 30 yılda Azerbaycan tüm uluslararası platformlarda, ister Birleşmiş Milletler ister Agit Minsk grubu Avrupa Konseyi'nde bir şansını denedi. Yani dünya kamuoyunun hukuktan mı yana olduğunu biz denedik ve gördük ki çifte standartlar var maalesef. O yüzden o Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 4 kararını sonda kim uyguladı? Azerbaycan ordusu, Azerbaycan askeri, yani sahada uyguladı. Bugün Agit Minsk grubu yeniden gelip bölgede nüfuz etmeye çalışıyorsa, yeniden kendini göstermeye çalışıyorsa, tamam, onlar için de bazı işler var. Post savaş döneminin humanitar tarafları var. Yani mine'lar, bölgenin mine'lardan temizlenmesi, Azerbaycanlı göçmenlerin o topraklara geri dönmesi, altyapının inşa edilmesi. Bu da Agit'in mandatına, bu da Agit'in işine uygun bir şeydi. Ama Agit Minsk grubu ne işle meşgul oluyor? Hani savaş bitmemiş, yeniden biz gelelim, yeniden taraflar arasında vasıtacı olalım. Savaş bitti artık. Azerbaycan kendi toprak bütünlüğünü sağladı. Şimdi Agit'in yapabileceği tek şey varsa Ermenistan tarafını sakinleştirmek, onların revanşist, intikamcı güçlerini minimuma indirmek ve bölgede Ermeni ve Azerbaycanlı kamuoyunlarının, icmalarının yeniden birlikte yaşaması, bölgenin mayınlardan temizlenmesi, bölgede barışın, bölgede stabilliğin yeniden berkarar olması için projeler uygulayabilir ki maalesef de bunu yapmıyor.
Evet.
Yine savaş devam ediyor gibi böyle bir görüntü yaratmaya ve kendini bölgeye yeniden sunmaya çalışıyorlar.
Azerbaycan ne kadar barış dili kullanıyorsa Ermenistan da o kadar savaş dili kullanıyor maalesef. Bunu görüyoruz.
Evet.
Bakalım neler olacak. İnşallah nice zafer yıl dönümlerinde yeniden konuşuruz ve Karabağ'ın temennimiz o ki biz pazartesi günü de biraz değinmiştik.
İnşallah.
O zaman da söylemiştik. Karabağ'ın bu kurtarılamayan bazı bölgelerinin de tamamen kurtarılacağı günlerde tekrar konuşuruz inşallah diye temenni etmiş olalım.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey katılımınız, kıymetli değerlendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi çalışmalar. Evet, Doktor Ahmet Şahidov, Azerbaycan Demokrasi Enstitüsü Başkanı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Karabağ Zaferi'nin birinci yıl dönümünde konuştuk. Efendim, bugünlerde işte savaş devam ediyordu. Birkaç gün önce başlamış ve devam ediyordu. Şiddetlenmeye devam ediyordu. Bir yıl geçti. Zaman çabuk geçiyor. Şimdi o bölgede hayat daha güzel, Azerbaycanlılar için daha güzel, asli vatanlarına dönmek isteyenler çok yakın bir süre sonra dönebilecekler. Ahmet Bey'in de altını çizdiği gibi o bölgede İnşaat faaliyetleri yoktu çok uzun bir süre boyunca. Dolayısıyla barınılacak yerlerin inşa edilmesi gerekiyor. Bu da belli bir zaman alıyor. Türkiye'nin de desteği ve Azerbaycan-Türkiye dayanışmasıyla birlikte bunun o bölgede daha güzel bir şekilde inşa edilmesi söz konusu olacak. İnşallah diyelim.